Şerbetli tatlılara yeni bir bakış açısı getirmeye hazır mısınız? Bu lezzetli tarifin tüm detayları, klinik notları ve özel püf noktaları videonun açıklama kısmında sizleri bekliyor. Geleneksel mutfağımızın vazgeçilmezlerinden, kıyır kıyır dokusu ve şerbetiyle gönülleri fetheden kalbura bastıyı, lezzet pusulası farkıyla yeniden yorumluyoruz. Öncelikle tatlımızın dengeli lezzet sırrını oluşturan şerbetle başlıyoruz. 2-5 su bardağı toz şekeri ve aynı miktarda suyu tencereye alıp bir dilim limonla tatlandırıyoruz. Limon sadece lezzeti değil, aynı zamanda şerbetin kristalleşmesini engelleyen doğal bir sihirbaz gibi çalışır. Yüksek ateşte kaynamaya başlayınca, kısık ateşe alıp yaklaşık 15 dakika kıvam alana kadar pişiriyoruz. Şerbetimiz soğukken tatlımızla buluşacak, bu yüzden kenarda tamamen soğumaya bırakıyoruz. Şimdi gelelim hamuruna. 1 çay bardağı oda sıcaklığında yoğurt ve aynı ölçüde sıvı yağı, 1 adet yumurtayı ve 150 gram oda sıcaklığındaki tereyağını veya margarini karıştırma kabına alıp iyice çırpıyoruz. Malzemelerin oda sıcaklığında olması, hamurun homojen ve pürüzsüz olmasını sağlar, bu da daha iyi bir doku anlamına gelir. Ardından 5 yemek kaşığı irmiği ekleyip karıştırıyoruz. İrmik, tatlımıza o eşsiz kıyır kıyır dokuyu veren kilit malzemedir. 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ve en önemlisi, 1 çay kaşığı karbonata birkaç damla limon sıkıyoruz. Limon, karbonatın aktive olmasını sağlayarak hamurunuzun daha gözenekli ve kabarık olmasını destekler. Bu ikili, tatlınızın şerbeti daha iyi çekmesini sağlar. Yavaş yavaş 3 su bardağı unumuzu ekleyerek önce spatula, sonra ellerimizle yoğuruyoruz. Hamurunuz ne çok sert ne de çok yumuşak olmalı, ele yapışmayan, kıvamlı bir hamur elde etmelisiniz. Bu kıvam, kalbura bastının şeklini koruması için hayati önem taşır. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. İç harcımız için rondodan geçirmeden iri kıyılmış ceviz kullanıyoruz. İri cevizler her ısırıkta lezzet patlaması yaratır. Kalbura bastı şeklini vermek için nihale, rende, kevgir veya süzgeç kullanabilirsiniz. Hamuru yaydıktan sonra ortasına bolca ceviz koyup kenarlarını kapatıyor ve dikkatlice ters çeviriyoruz. Bu basit teknikle harika bir görünüm elde edeceksiniz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Önceden 180 derece alt üst ayarda ısıtılmış fırında, üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan tatlılarımızın ilk sıcaklığı 5 dakika geçtikten sonra soğuk şerbetle buluşturuyoruz. Bu sıcak soğuk şoklama, tatlımızın şerbeti mükemmel bir şekilde emmesini ve kıyır kıyır kalmasını sağlar. En az 2 saat, tercihen daha uzun süre şerbette dinlendirip arada bir ters yüz etmeyi unutmayın. Sunum için üzerine Antep fıstığı serpiştirerek son dokunuşları yapıyoruz. Sevgili Lezzet Pusulası takipçileri, şerbetli tatlılar yüksek oranda şeker ve yağ içerir. Diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, kilo kontrolü yapanlar ve kalp damar sağlığına dikkat etmesi gereken bireylerin porsiyon kontrolüne özellikle özen göstermeleri gerekmektedir. Hamileler, gestasyonel diyabet riski veya aşırı kilo alımını önlemek adına tüketimi sınırlandırmalıdır.
Ayrıca, ceviz alerjisi olanlar için bu tarif uygun değildir. Sağlık durumunuzla ilgili şüpheleriniz varsa, bir uzmana danışmanızı öneririz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetli günleriniz olsun, mutfağınızdan bereket eksik olmasın.